Şimdi bir müşteri bulalım hemen kendimize. Merhabalar, merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Ya benim böyle bir güzel bir aracım var. Şurada bulunuyor, duruyor orada. Ben bu aracı satmak istiyorum ama.
Elimi alabilir miyim?
Ha pardon. Belki beğenirsiniz.
Yok, ben istemiyorum, yok. Önce bir kadınla nasıl hitap edilir onu öğrenin gelin. Ondan sonra bir insana araba sat.
Tamam, öğrenip geleyim.
Bir daha deneyelim.
Kızınız mı hasta?
Çıkabilir misiniz? Evet, çok hasta, yatalak.
Evli misiniz?
Evli değilim.
Nasıl?
Gayrimeşru. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz ne? Konumuza gelelim arkadaşlar. Bugünkü konumuz kapora avcılığı ve ikinci el araç satışında dikkat edilmesi gerekenler. İkinci el araç alımında ve satımında dikkat edilmesi gerekenler. Böyle bir videoyu neden çekiyorum şu anda, ona gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar birçok çevremde olsun, yakın çevremde olsun, uzak çevremde olsun, tanıdıklarımda olsun ikinci el araç satışından, alışından çok canı yanan insan var arkadaşlar. Özellikle de arkadaşlar kapora avcılarına dikkat etmeyip e, enayi yerine koyulup çok ciddi anlamda canları yanan arkadaşlarım, tanıdıklarım var. Kapora avcılığı ne? Bir kere kapora ne? Onu bilmeyenler için eminim birçoğunuz bunu biliyordur ama bilmeyenler için bir e, özet geçelim. Yani bir tanımını yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar kapora demek bir mal alırken, örnek vereyim bir ürün alırken genelde bu araç ve e, gayrimenkullerde olur. Beğenirsiniz. E, beğendikten sonra arkadaşlar gidersiniz iki yüz bin liraya anlaştınız bir malı. Sonra onun yüzde onluk yüzde beşlik dilimini kapora olarak verirsiniz. Ön ödeme karşılığında verirsiniz ki o evi veya o hizmeti başkasına satmasın. Böyle bir video neden çekiyorum arkadaşlar? Birçok insan gerçekten çok dolandırılıyor bu konuda. Hele ki genelde bu ikinci el araç sektöründe yaşanıyor arkadaşlar. Buna nasıl yapıyorlar arkadaşlar? Özellikle başına gelen eminim vardır. Gelmeyen de bu videoyu izledikten sonra ben e, kendime bu konuda güveniyorum. Çünkü biliyorsunuz mesleğim otogaleri. Oto alım satımıyla ortalama yedi yedi buçuk yıldır uğraşıyorum arkadaşlar. Bu tarz şeyler kulağımıza çok geliyor. Çok duyuyoruz. Bizzat ben bile denendim. Fakat ben yemedim arkadaşlar şükür. Ama çevremde gerçekten bu konudan muzdarip olan, canı çok yanan, parasını kaybeden ve enayi yerine koyulduğu için psikolojisi bozulan birçok arkadaşım var. E, çoğu yaşadı bunu arkadaşlar. Bir kadın nasıl davranır orada yanlışlık yaptık ya.
Ajitasyon yap.
Tamam. Merhabalar.
Merhaba.
İsminiz neydi?
Ceyda ben.
Ee, benim de şey, e, benim de Burak ismim.
Niye bu kadar çok düşündünüz?
Bir aracım var da benim. Kızım çok hasta. İnanılmaz hasta. Yatalak şu anda. Anlatırken de biraz üzülüyorum da. Aracımı satmak istiyorum. Yıllanmış aracım. Benim ilk sahibi benim. Aracı size satmak istiyorum. Siz de almak isterseniz eğer ihtiyacınız varsa veya ihtiyacınız yoksa da gayet böyle hali vakti yerinde bir insana benziyorsunuz. Benim aracım naçizane küçük bir fiyatlı bir araba zaten. Yani çok şey değil.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben iş yapmıyorum, çalışmıyorum ben.
Arabanızı satmak istiyorsunuz.
Evet, çalışmadığım için.
E, bu arabayı gerçekten satma niyetiniz nedir?
Ya dediğim gibi çok hasta kızım.
Bir bakalım, tamam bir bakalım. Bir gösterin de.
Tamam.
Benim de arabaya ihtiyacım vardı zaten.
Ya ben şimdi bu aracımı satacağım. Normalde ben altmış bin civarlarına vermeyi düşünüyordum ama sizin için elli,
Gerçekten mi?
gerçekten altmış bine, sizin için altmış bin olur.
altmış bin. Bu araç altmış bin öyle mi?
Gerçekten. Hı hı.
Gerçekten mi?
Evet. Çok pahalı, bence pahalı değil gerçekten.
Dalga falan geçmiyorsunuz değil mi?
Ben bu aracı yetmiş bin al.
Hayır, çok ucuzmuş. Ben şu an çok şaşkınım.
Gerçekten evet.
Gerçekten bu araç altmış bin lira mı?
Ya çok çok ihtiyacım var, ondan dolayı şey yapmak istiyorum bu aracı.
Tamam ya, hemen alalım yani. Benim de zaten arabaya ihtiyacım vardı. Pek fazla da arabadan da anlamadığım için ben karşıma çıktınız.
Tamam, notere gidelim mi hemen? Buyurun, buyurun şurada.
Tamam gidelim. Yaşasın, arabam var.
Öncelikle her acitasyona inanmamamız gerekiyor. Bence araç arayan yüzde on kitlemiz bu numaralara kanıyor arkadaşlar, yiyorlar. Bir kapora, iki ikinci el araç satışında dikkat etmeniz gerekenler bu videonun içeriği arkadaşlar. Bundan dolayı böyle bir video çekmeyi istedim. Yani böyle bir çekmek içimden geldi arkadaşlar. Bu e, boş günlerde de biliyorsunuz koronavirüsle ilgili evimizde kalmamız gerekiyor. E, birçok zamanımız var şu zamanlarda. Evde çok zamanımız var. Arkadaşlar yapmanız gereken bazı noktalar var. En başında arkadaşlar sizin silahınızla sizi vurduklarını belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu nasıl oluyor dersek. Arkadaşlar örnek veriyorum. Vatandaş siz, siz bir ikinci el aracınızı, araç üzerinden gidelim, o şekilde anlatayım arkadaşlar. Genelde çünkü araç ikinci el araç satışında bu çok yaşanıyor. E, aracınızı ilana koydunuz arkadaşlar. X bir siteden ilanı koydunuz. Vatandaş sizi arıyor. Sizden e, aracınızı gerçekten çok ciddi alıcı gibi davranıp öyle bir anlatır ki size aracın her şeyini sorar. Onun amacı başkadır. Sizin aracınızı almak değildir arkadaşlar. Bir takım belgelere ihtiyaçları var onların. Bu belgelere gelirsek arkadaşlar, bir ruhsat, iki aracın fotoğrafları, daha ileri gidip kimliğinizi isterler sizden. Bunu da şu şekilde söylerler. Ya daha önce başıma benim böyle bir şey geldi. Ben dolandırıldım. Ya şimdi size ben I B A N, I B A N'ınıza para kapora göndereceğim ama öncelikle siz bana bir e, aracın ruhsatını gönderin. Ben onun şasi numarasından e, ve motor numarasından bir geçmişini sorgulayayım. E, hasar kaydını sorgulayayım. Bu e, gayet normal bir şey arkadaşlar. Siz de yanılıp yenilip o ruhsatın genelde fotoğrafını atıyorsunuz. Bunu yapmamanız gerekiyor arkadaşlar. Burada o arkadaşın ya gerçekten alıcı biri ise eğer o karşımızdaki müşteri, bu siz, sizin sadece ona şase numarasını gönderdiğinizde arkadaşlar bu onun için yeterli olacaktır. Şase numarası demek aracın kodu demektir. Her yerden bu aracın hasar kaydını sorgulayabilir, geçmişini sorgulayabilir, servisten baktırabilir vesaire vesaire arkadaşlar. Yani bu şase numarası E, o aracın kimliğidir arkadaşlar. Ruhsatı atmanıza gerek yok. Ruhsatta sizin T C'niz yazar, bir belge niteliğindedir. Bu ruhsatı e, konumuza gelecek olursak arkadaşlar sizden ruhsatı alıyor. Fotoğrafları da alıyor. E, bazılarınızdan e, size güvenmem için bana kimliğinizi gönderin. Onu da alıyor arkadaşlar. Sonra herhangi bir numara buluyor. Ya isimsiz bir kontürlü numara herhangi bir, bir yerden ediniyor arkadaşlar. Ondan sonra sağ, e, X bir siteden ilanı güncelliyor arkadaş. Giriyor. Şöyle şöyle bir araç plakasıyla beraber o kişiden aldığı fotoğraflarla o aracı ilana giriyor. İlanı girdikten sonra arkadaş genelde de arkadaşlar bu aracın o, o fotoğraftaki aracın bedeli ortalama konuşalım yüz elli bin civarıdır. O aracı yüz yirmi binden koyuyor arkadaşlar. Örnek abartıp yüz on bin liradan falan koyuyorlar. Arada böyle yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk e, piyasadan aşağıda koyuyorlar. Sebebi talep çok olması gerekiyor. Talep çok olunca da arkadaşlar dolandıracakları sayı gerçekten çoğalıyor ve gerçekten düşünmeyeceğiniz kadar çok kişi arıyor. Neden derseniz arkadaş yüz elli bin lirası yüz elli bin lira aracı insanın araç almayacak bile olsa yüz elli bin liralık bir aracı yüz on bin lirayı ilanda gördükten sonra aramak istiyor. Arıyor ve bu insanlar çok akıcı, ikna edici ve diksiyonu düzgün olduğu için arkadaşlar güzelce aracı size anlatıyor anlatıyor. Genelde de arkadaşlar e, talep ettikleri kişiler, örnek veriyorum o araç İstanbul'dan ilana girdi. İlk size şunu sorarlar arkadaşlar. Bir, önemli olan bu, bu noktayı dikkat çekmenizi istiyorum. Nereden arıyorsunuz? Onunla aynı ilanın girdi. Yani onunla aynı ildeyseniz size talep göstermeyecektir arkadaşlar. İşim var. Ee, az sonra size dönüş yapacağım. Halbuki dönmeyecektir arkadaşlar size. Bunun gibi şeyler söyleyecek size. Bunu söyledi. Birinci oradan kıllanmanız gereken bir durum arkadaşlar. Yokuş yapmalar başladıysa benim şu an çok arayan var. Kardeşim kapora gönder o zaman ben bağlayayım. Ben kime satacağım? Ben bu araçların bu kadar ettiğini bilmiyorum. Acaba ucuz mu koydum? Pahalı mı koydum? Ve sizi tahrik etmeye başlıyor. O noktada sizin düşünceniz şu. Benim bu aracı hemen almam lazım. Bu kadar uygun fiyata şimdi talep de var. Başkasına satmasın. Ben bu araca yüklü bir kapora yatırayım. Ve ben bu aracı bağlayayım ki satıcı bu aracı ilandan kaldırsın ve e, aracı gidip ben alayım. Bundan da çok güzel bir şekilde ekmek yiyeyim, yani para kazanayım diyor vatandaş. Halbuki arkadaşlar o işler öyle değil. Genelde de şunu yaparlar. İkinci noktaya değiniyorum arkadaşlar. Burayı da çok dikkatli dinleyin. Genelde sizden parayı cep banka göndermenizi isterler. Genelde P T T yoluyla göndermenizi isterler. Bu ikinci kullanacağınız sebeptir arkadaşlar. Size daha devam edecek. Kaporayı hemen gönderirsen abi bağlarım, ilanı ben şimdi kaldırırım. Bazen ilanı da kaldırıyorlar. Neden? Çünkü pasife düşürüyorlar ilanı. İlanı siz göremiyorsunuz. Bu ilanı sonradan yine yayınlıyorlar zaten.
O aralıkta sizle çok uzun uzadıya da konuşmazlar arkadaşlar. Üçüncü bu. Neden konuşmazlar? Çünkü araca öyle bir uygun fiyat yazmıştır ki arkadan arayanlar vardır. Yani e, oltaya takılmış, bu tabiri kullanmak istemezdim ama bu böyle. Oltaya takılmış birçok balık vardır arkadaşlar. O noktada, o aralıkta, o yirmi yirmi beş dakikalık bir saatlik dilimde arkadaşlar kaç kişiyi tokatladıklarını sayamazsınız bile. Çünkü talep oluyor arkadaşlar. Yani düşünür müsünüz, yani yüz elli bin liralık bir malı yüz, yüz on bine herkes alır arkadaşlar. Birbirini öldürür yine alır arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim. Yani siz bu umutla saldırıyorsunuz ve dolandırılıyorsunuz. Şimdi size kaporacıyı nasıl anlayacağınızı, ya bir, bu insanın e, iyi niyetli olmadığını nasıl anlayacağınızı anlatmaya çalıştım. Eminim anlamışsınızdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunun devamında da şunu söylemek istiyorum. Şimdi bunlara, e, bunların kaporacı olduğundan ve örnek veriyorum az önce söylediklerimi yapmadı. E, çok akıcı konuştu, çok güzel konuştu. E, örnek veriyorum sizden P T T ile istemedi, normal hesabını istedi falan filan. Bu noktada da yapmanız gereken şu arkadaşlar. Nokta atışı o kişinin iyi niyetli veya kötü niyetli, yani sizi dolandırıp dolandırmayacağını anlamanızın nokta atışı formülü şudur arkadaşlar. Net. Tamam, ben aracına talibim, netim, kabul ediyorum. Hayırlısıysa ben alacağım aracı dediniz ve eklemeniz gereken nokta. En önemli kısım, söylediğim gibi nokta atışı yapacağınız kısım şu. Örnek veriyorum, Ankara'dan arıyorsunuz, araç İstanbul'da. Arkadaşa diyorsunuz ki benim orada, e, burada küçük bir beyaz yalan söylemenizi isteyeceğim sizden, üzülerek ve e, affınıza sığınarak sizden küçük bir yalan söylemenizi isteyeceğim arkadaşlar. Beyaz yalan. Beyaz yalan söylemenizi isteyeceğim. Arkadaşlar benim orada amcamın oğlu var, dayımın oğlu var, bizim akraba var, neyse kuzenim var, emmim var falan filan. Söylüyorsunuz, diyorsunuz ki şimdi bana bir konum gönderirseniz ben dayı oğlunu veya amcaoğlunu neyse artık X kişiyi oraya göndereceğim. Araca bakacak, baktıktan sonra size kaporasını yani ön ödemesini verecek. Dediğiniz takdirde yokuş yapmalar başladığı an telefonu kapatın. E, sizden sonrakileri de dolandıra, eminim dolandıracaktır da dolandırılmamalarına yardımcı olacaksınızdır. Direkt yüz elli beşi arayacaksınız arkadaşlar. Bildireceksiniz en azından ilanı. O siteden de o, o ilanı artık soru şikayet edersiniz vesaire, bunları yaparsınız. Sizlerden de ricam şu arkadaşlar. Bununla ilgili e, video yayınlandıktan sonra bununla ilgili arkadaşlar yaşadığınız olaylar eminim vardır e, veya çevrenizde veya sizin bizzat yaşadığınız buna benzer olaylar varsa yorum kısmına sizden yazmanızı rica edeceğim. Bütün yorumları zaten ben bizzat ben okuyorum. Ceyda ile beraber okuyoruz arkadaşlar. İlgili de bir video çekeceğim arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Ee, böyle bilgilendirme videosu oldu arkadaşlar. Bir uyarı niteliğinde bir video oldu bu. Evet arkadaşlar, bu bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ee, oyuncumuz Ceyda Tuncay'a teşekkürler. Gerçekten çok güzel oynadı arkadaşlar.
Evet, teşekkür ederim.
Ama neyi oynadı? Kerizi oynadı ama ne olsun, o, olsun bu seferlik öyle oldu arkadaşlar.
Ya.
Keriz derken de buna da bir tepki göstermeyin arkadaşlar. İnanın insanlar bunu çok yuttuğu için böyle bir video çekmek istedik. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı
Yorum yapmayı ve beğenmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
sizleri çok seviyoruz.